Bütün masalar metal olunca vermek zorunda kalmayacağız.
Tamam.
Oyuncular müşterileri giderken yavaş yürür. Daha iyi değil mi?
Yok yok, mısırı alalım. Kurtulacağız ondan metal masaya hepsini.
Tamam. Sen biliyorsun herhalde yapmasını bunu.
Açılmamış paketlerimiz var.
Sen daha yemek masası attım ben bunun içine.
Tamam, gerek,
Yapmışım ben yemek masası. Olma fırçası. 3 kat daha hızlı var zaten bende.
gerek yok. Bu zaten sen kullanıyorsun bunu. Ben porsiyonlayıcı alayım buraya bir tane.
Sen hem roast hem onu yetiştirebilecek misin?
Yapacağız. Şeyler.
Oho.
Bu ne işe yarıyor lan?
O porsiyonluyor. Hatta onu öne de koyabilirim. Porsiyonlayacak. Rosta veya hindiyi şuraya koyuyorsun. Porsiyonluyor oraya devamlı. Hazır porsiyon yapıyor.
Hadi ya.
Ha?
Çok iyi lan.
İyiymiş o.
Parladık.
Biz bilmiyoruz abi.
Onu bir geri alsan daha iyi olur.
Ondan
Bu engel olmazsa.
O zaman biz bir tık geriye çıkalım şöyle.
Ya da şu yanındakini
Ya da